Fenerbahçe yönetimi Samandıra'daki sorunu önce teşhis etmek istiyor, sonra da tedavi etmek istiyor. Samandıra'daki havadan mevcut yönetim mutlu değil. Samandıra'ya bir neşter vuracaklar. Komple, bütün departmanlar kademe kademe olacak budur. Ben Fenerbahçe'nin başarısızlıklarının temelini Samandıra'daki liyakat sorunu olduğunu düşünen kişilerden biriyim. Bu sadece bir fikir veya yorum değil, bilgi de içeren bir durum. Samandıra'da huzur olmadığı sürece, Samandıra'da mutluluk olmadığı sürece, Samandıra'da güven ortamı olmadığı sürece Fenerbahçe'nin başarılı olma ihtimali sıfır. O yüzden de Saadettin Bey direkt olarak kendisi ilgilenecek Samandıra'yla. Yani Samandıra'da hani bir Fenerbahçe yöneticisi gibi, bir Fenerbahçe neferi gibi bütün mesaisini Samandıra'da harcayacak şekilde bir futbol planlaması yapıyor kendisi. Volkan Demirel'le geçtiğimiz günlerde görüştü. Volkan Hoca'ya aslında ilk temel planı hatırlıyorsan bir seçim öncesinde bir haberimiz olmuştu. A takım sorumlusu göreviydi. Yani bütün o Samandıra'dan A takımdan sorumlu olacaktı. Aynı zamanda da Aykut Hoca'ya da ne demiştik? Yönetim kurulu üyesi ve futbol şube sorumluluğunu teklif etmişti. Aykut Hoca teknik direktör olmak istediği için bunu reddetmişti. Ama Volkan Hoca şu anda hep diyoruz ya biz Fenerbahçe neferi, Fenerbahçe'nin askeri, Fenerbahçe'nin evladı. Volkan Demirel tam bu tanımlamaların sözlükteki karşılığı. Fenerbahçe'nin içinde bulunmak istiyor. Sayın Saran'ın isteği ve arzusu Samandıra'da ve futboldan sorumlu olacak şekilde bir yöneticilik pozisyonu sunmak istiyor kendisine. Volkan Hoca geçtiğimiz yıllarda özellikle Jose Mourinho'nun döneminde de hatırlarsan bir teklif almıştı Fenerbahçe'den yardımcılığı konusunda ve istememişti. Ne demişti peki Volkan Hoca? Ben Aykut Hoca'nın yardımcısı olurum. O hiçbir sıkıntı yok. Ne isterse olurum. Fenerbahçe için de her şeyi yapmaya hazırım demişti. O yüzden öncelik Samandıra'da ve futboldan sorumlu olmak kaydıyla bir yöneticilik yaptığımız yazılı medyadaki haber gibi. Olmazsa futbolun o teknik taktik kısmında bir görev. Bunu Sayın Saran ve Volkan Demirel'in yaptığı görüşmede bu durumun belli olacağını söyleyelim.